Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına yeni bir tane karakterimiz gelmiş. Neşe, patenci kız, gezinti, yükleme ekranı ve de Neşe'ye özel havalı paten ifadesiyle beraber 1200 V-Bucks. Neşe güzel bir kızcağızmış. Ama bence herhalde sedef hastası gibi görünüyor. Renklerini çok mu açıklı koyu yapmışlar? O mu biraz kötü duruyor? O kadar. Onun haricinde güzel bir karakter. Geçtim. Pastel gökkuşağı kaplama. Jilt Guy. Gilded Guy hatta değil mi bu? Sıska savaşçı pelerini ve de esnek kılıç toplama aletiyle beraber 1800 V-Bucks. Tek başına sırt süsüyle 1500. Kılıcı da 800 V-Bucks. Lal gelmiş. Kırmızı alarm sırt süsüyle. Çizgili çapa. Yelken kanat planör. Neşe'ye geri döndük. Alt sayfada gayet güzel, hala mağazadaki yerine koruyor. FNŞ hologramı, o da mağazada mevcut hala. Ve rüya yolcusu lobi müziği. Tek odak gelmiş. Nunçakalı çantayla beraber. Kaktüs komando. Işıkları kökle. Bay kardeşim. Kafası karışık. Dev patlamış mısır. Kalp güzel dedik. Süper kahramanlar gelmiş. Kozmik şok. Kılık. Kılığı niye yapmadı? Bir dakika. Aynen kılık ve de kahraman duruşu. Bunların her biri 1800 V-Bucks. Dinamo dansçı. Tan. Kutup yıldızı. Ölümcül tepkime. Muhteşem Volt. Amansız avcı. Uzay ateşi. Hipersonik. Kararsız gezgin. Kozmik şok dedik. Alt sayfaya geçiyorum. Kahraman ekipmanı paketi. Ben de 2000 V-Bucks. Işık hüzmesi. Çıkartmalı pelerin. Holografik süs. Mavi girdap. Ve de cupcake ifadesiyle beraber, emojisiyle beraber 2000 V-Bucks. Çıkartmalı pelerin ve mavi girdap 400. Işık hüzmesi 1200. Holografik süs ve de cupcake 400 V-Bucks. Alt sayfaya geçiyorum. Bakıyorum dünküler. Marvel karakterleri.
Başka yeni gelen bir şey var mı? Dün ben shop'u çekerken bu Fortnite Marvel Kraliyet Üyeleri ve Savaşçılar paketi yoktu. Geri gelmiş arkadaşlar. 3 karakter 109 Türk Lirası. Black Panther, Kralın Pelerini, Vibranium Hançerler, Wakanda Uçağı, Kaptan Marvel, Taklitçinin Kalkanı, Taskmaster, Marvel Gücü, Alfa Asa, Kree Sırt Kalkanı ve de Kopyacının Kılıcıyla beraber bu paket 109 Türk Lirası arkadaşlar. İçerik üretici kodum Ozanguvan6. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve de bu paket herhalde 129 liraydı bir önceki geldiğinde. Şu anda 109 lira. Ve yeni gelen neşeyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.